Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekstrafta bilmediğiniz şeyleri size göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri geldik arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugün size ekstrafta nasıl e, böyle bilmediğiniz şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar iyi ki kıyafet yapımı. Bilmiyorsanız dikkatli izleyin. İzleyin. Arkadaşlar malzemeler tabii ki de ben sarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar malzemeler bir tane kazan, su, deri e, kıyafetler ve bir tane boya. Basıyorsunuz bakın sapsarı oldu. İstediğiniz renk koyabilirsiniz. Mesela bastık bakın. Ay, sarı. Gördünüz mü? Şimdi hepsini sarı yapıyoruz. Ve bitti kadar. Arkadaşlar bakın. Mesela yani e, durun. E, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar mesela yani gördüğünüz gibi ben yani böyle güzel bir elbise yaptım. Sizlere göstereyim arkadaşlar. İyi izleyin. Arkadaşlar bu çok güzel bir elbise. Yap, e, arkadaşlarınızı böyle şaşırtabilirsiniz. Ve e, lütfen bana abone olup yorum yazın ve like atın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İkincisi arkadaşlar durun. Yine girip çıkacağız. Evet arkadaşlar. İkincisi de burada koyun yumurtasını koyun yumurtasını alıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Mesela buradan bir boya alalım. Yine kırmızı alalım. Sonra gelelim bir köpek yumurtası alalım. Kemik alalım. Şunu arkadaşlar şunları buraya atalım. Ee, evet. E, neyse. Evet arkadaşlar dediğim gibi koyun yumurtası, boya ve köpek yumurtası ve kemik. Şimdi arkadaşlar aa, bir tane de köpek için yumurta şey seçmemiz lazım bu arada. Ben buradan tabii ki de mavi seçerim ya da kahverengi. Kahverengi. Arkadaşlar buradan da şöyle yapıyoruz. İlk önce koyunu koyuyoruz. Bakın. Yanına gelin gelin gelin. Dur koyun. Şimdi buna basılı tutun. Koyunun üstüne basılı tutun. Size rengi veriyor. Mesela bakın. Böyle oldu. Çok güzel değil mi? Ee, Ee, şimdi koyuncuk sen git bir. Sen git. Aa, arkadaşlar ikincimiz köpek. Ha yavrucuk. Ee, şimdi arkadaşlar bu köpeği evcilleştirdik. <clears throat> ve, ve bakın tasması kırmızı değil mi? Şimdi burada D'ye var. Basıyorsunuz bakın kahverengi oldu. Yani arkadaşlar bilmediğiniz bazı özelliklerden birileri bu. <clears throat> Ve bir tane çakmak alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada siz e, bundan hemen pişirmeden nasıl et yapabilir misiniz? Şimdi arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Gelin ineği takip edelim. Hani inek yanıyor ya. Şimdi inek ölünce bize pişmiş et verecek. Ama nasıl diyeceksiniz? Yani bakın ben de bilmiyorum. Pişmiş et veriyor arkadaşlar. İlk defa yani. Mesela domuzu da pişirebiliriz. Bakın işte domuz da olur. Her türlü her türlü hayvanı böyle pişirebilirsiniz. Bakın mesela domuzdan da çıktı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve like atarsınız. Bir de yorum atanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açın ve like atmayı unutmayın. Bunları yapın ve yorum atanlara da kalp atıyorum. Ve onları cevaplarım. Lütfen ama lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açın ve yorum atın. Güle güle bay bay. Yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.